Arkadaşlar herkese selamlar. Bildiğiniz üzere aracımı kapladım. Bu renk değişim folyolarının PPF kadar koruyuculuğu yok. Önden gelebilecek taşlara daha etkili korunması için opsiyonel olarak burada ekstradan bir kaput filmi çekeceğiz. Ama kaput filmi ya normalde böyle siz PPF çekebilirsiniz üstüne ama benim rengim mat olduğu için arabayı mat PPF yapmamız lazım. Ama mat PPF sadece kaputa yapamıyoruz çünkü renk tonu farkı olacak. Dolayısıyla biz de folyonun üstüne tekrardan folyo yapacağız. Renkli olsaydı sadece kaputa ya da istenilen her yere komple dahi PPF şeffaf çekilebilirdi. Benim arabaya da yapmışken komple mat şeffaf yapmak lazım. Ama şu an maliyetler fazla olduğu için en azından benim için sadece kaputa tekrardan aynı filmini yapıştıracağız. Ben de size boya kalınlıklarını ölçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi logoyu söktük. Buradan tekrar kaplama yapacağız. Şurada bir göçümüz vardı. Videodan biliyorsunuz. Şimdi bu araba 90 civarı falan geliyor bunun boyası. 120 mikron folyonun kalınlığına diyebiliriz. 110-120 arası hatta. Şimdi ben size ölçeyim şöyle. Folyo yaptıktan sonra da tekrar ölçeriz. Mesela çamurlu da göstereyim. Ya araba genelde her yeri 90 civarındaydı. Folyodan sonra da her yer 210-200 civarında geziniyor. Bazı yerleri 80'di. Yeni arabalarda böyle düşük. Mesela bak orası 190'a gelmiş. Tüm altyapı hazırlandı. Şimdi birazdan burayı kaplayacağız. Dediğim gibi aslında buna mat şeffaf yapmak daha mantıklı. Ama bu satin olduğu için, renk farkı olacağı için isteyene iki seçenek var. Dilerseniz arabayı komple şeffaf yapabilirsiniz. Eğer renkli folyoysa sadece parça parça da yapılabilir. Ama böyle mat ve satinse en azından folyonun aynı renginden tekrar yaparak koruyuculuğu artıracağız. Çünkü normal PPF'ler 150 mikronken bunlar 110-120 mikron civarında çıkıyor. Şurayı merak ettim. O da aynıymış. Hadi kaplamada görüşürüz. Aslan Usta eline sağlık.
Güle güle kullanın inşallah.
Tertemiz oldu. Montajını da yaparız. Bence araba çok güzel. Yani o yıkıklıktan sonra, ya o renk tonundan sonra yıkıklık demeyeyim de çok daha keyifli durdu. Bugün dışarı çıkaramayız bunu. Hava yağmurlu. O yüzden bir de buraların silinmesi gerekiyor. Biraz kurusun. Sonra kontrolleri yapılacak. Kontrolden sonra da ayrıntılı videoda görüşürüz.
Mehmet abi sen buna böyle bak, her zaman baktığın gibi 5 sene boyunca kullanırsın, biliyor musun?
Bakarız ya, niye bakmayalım?
Onlar bırakabilirsin bunlar.
Bayağı da tutuyor. Eline sağlık. Arkadaşlar burada zaten boşluk olduğu için arabayı çizme gibi bir durumunuz yok. Boşluktan kesiyor tamamen. Burada BMW logosunun yeri hazırlandı. Akif'in S3'te. Şura toz bu arada.
Orta işler sadece. Son orijinal.
Hissiyat aynı. Böyle hani o ne kalınlaştı diye bir hissiyat yaptırmıyor. Altta zaten diğer folyo var. Şimdi üstüne de bunları çok düzgün bir şekilde yapıştırıyorlar. Havada kesip içine katladığı için zaten hem kaputu kesmiyor hem içine kaplama çok daha uzun ömürlü oluyor. Evet arkadaşlar, bayrama girmeden de dışarı yağmurlu da olsa Valet Pro'nun Matte Protect'le hem yeni filmimizi koruyalım hem de araba zaten temizken kalanla bu bizim koruyucu cilamızı sıkalım. Bunu sıkacağım, ondan sonra bezle sileceğim.